Merhaba arkadaşlar. Tam sayılarla çarpma işlemini 3. videosuyla devam ediyoruz. Burada daha değişik, farklı tipte sorular görmeye başlayacağız. Sizden yine ricam, öncelikli olarak ekrandaki soruyu çözmeye çalışın defterinize. Daha sonra çözümleri videoyu ilerleterek, devamını izleyerek bulmaya çalışın. Hızlı bir şekilde bu tempoya ayak uydurabilirsek, bol pratikle, bol tekrarla derslerimizde rahat bir şekilde iyi notlar alma durumuna geleceğiz. Evet, eksi 4'ten artı 4'e kadar olan tam sayıların çarpımını bulalım. Şimdi burada iki çeşit yöntemimiz var. Birisi uzun, birisi kısa olacak. Türkçeyi burada iyi anlamamız son derece önemli. Bana eksi 4'ten artı 4'e olan tam sayıların çarpımını sorduğunda normalde eksi 4'ten başlıyorum bakın. Artı 4'e kadar tüm sayıları yazmam lazım. Tam sayı diyorsa eksi 4, eksi 3, böyle böyle devam edeceğiz. Normalde bunu uzun uzun yazmayacağım. Ama niye olduğunu sonra söyleyeyim. Sayıları bir yazalım önce. 0, işte artı 1. Bu artı 1 artı 2 kısmını aslında artı eksi olarak eksileri yazıyoruz ama artı yazmasak da olur demiştik. Ama olsun, biz burada bir gösterim yapalım. Yapılan hatalardan biri. Eksi 4 ile artı 4 götürdü. Eksi 3 ile artı 3 götürdü. Cevap 0 hocam diyenler çıkabiliyor. Ya da 1 çıkıyor diyenler oluyor. Hayır. Burada eksi 4 ile artı 4 birbirini götürmez. Neden? Eksi 4 ile artı 4'ü toplamıyorum ben. Çarpıyorum. Çarpıyorsam eksi 4 ile 4'ü çarptım da eksi 16 çıkar. Yani sayıda bir değişim meydana gelir. Birbirini götürmüyorlar. Burada esas nokta çarpma işleminin yutan eleman özelliği olan 0 sayısının ortada geçmesi. Ortadaki 0 sayısı, bunları çarptım. Eksi 4 kere eksi 3. Mesela uzun uzun çarpsak bura artı 12 olur. Sonra artı 12 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 24 olur. Eksi 24 ile eksi 1'i çarptım. Artı 24 olur. Artı 24 ile 0'ı çarptım. 0 olur. 0 ile 1'i çarptım. 0 olur. 0 ile 2'yi çarptım. 0 olur. 0 ile 3'ü çarptım. 0 olur. 0 ile 4'ü çarptım. 0 olur gibi gidecek. Ne yaptı? 0 yuttu. Çıkan sonuç 0. Diğer sayıları çarparsam onları da yutacak. Yani bu çarpmanın içinde bir tane bile 0 gördüğüm vakit direktman 0 geliyor. Kısa yolumuz da aslında bu olacaktı. Tek tek yazıp çarpmak bu şekilde olur. Ama siz eksi 4'ten artı 4'e kadar ortada 0'ın geçtiğini akıl ederseniz hiç bunları yazmadan bir tane 0 çarpanı varsa içinde çarpmanın o 0 hepsini yutacağı için sonuç 0 diyebilirsiniz. Devam ediyorum.
Bu sefer bakın. Eksi 4'ten artı 4'e demişti deminki soruda. Burada arasında bulunan diyor. Arasında bulunan sayılar diyorsa eksi 5 ile eksi 1'i almayacağım. Eksi 5 ile eksi 1'i almayacağım. Hangi sayıları alacağım? Diyelim kafam karıştı. Hemen bir sayı doğrusunda görmeye çalışalım. Mesela burası 0 olsun. Burası eksi 1 olsun. Böyle geriye doğru yazdığımda eksi 2, eksi 3, eksi 4, işte eksi 5, eksi 6 diye gidiyor. Eksi 5 ile eksi 1 arasında diyorsa ben bu ortada kalan eksi 5 ile eksi 1 arasındakileri alacağım. Yani şu 3 tane yuvarlak içine aldığım sayıların çarpımını istiyor benden. Burada eksi 5'ten eksi 1'e kadar diyorsa baştaki ve sondaki söylediğim sayılar dahil. Yani eksi 5 ile eksi 1 de yazılacaktı. Ama burada arasına dediği için aradaki sayıları çarpacağız. Sizden ricam öncelikli olarak çarpma işlemlerinde işareti bulmak. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Sonra artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Cevap eksi diyoruz. Bu eksiyi bulduktan sonra işaretleri yokmuş gibi say. 4 kere 3 12. 12 kere 2 24. Eksi 24 bulabilirsin. Yok hocam böyle benim kafam karışıyor diyorsanız tek tek çarpacağız. Eksi 4 ile eksi 3 çarptım. Artı 12. Artı 12 ile eksi 2 çarptım. Eksi 24 deyip yine cevabı bulabilirsiniz. Hangi yöntem kolayınıza gidiyorsa. Sıradaki soru. Artı 3 ile artı 6 arasındaki tam sayıların arasındaki diyorsa 3 ile 6'yı alacağım mı? Hayır. O zaman arada kalan sayılar 4, 5 bitti. 6'yı yazmıyorum. 4 kere 5 20. Pozitif olduğu için dikkat ederseniz artı 4 artı 5 diye de yazmadım. Eksi 7'den eksi 5'e kadar. Eksi 7 ile eksi 5 dahil mi? Eksi 7'den eksi 5'e kadar dahil. Eksi 7'yi yazdım. Eksi 6'yı yazdım. Dahil dediği için eksi 5'i de yazdık. Eksi 5'e kadar diyorsa dahil anlamına gelecek. Sonra burada eksi ile eksiyi çarptım artı. Artı ile eksiyi çarptım eksi. Direkt sonucu bulabileceğim gibi tek tek de çarpabiliriz. Burada eksi 7 ile eksi 6'yı çarptığımız vakit eksi 42 gelir. Eksi 42 ile de eksi 5'i çarptığım vakit cevap artı 210 gelir. Mesela ben burada sayılarla artık işlemler yaptıkça siz de göreceksiniz. Burada bu arada işareti yanlış yaptık. Onu hemen düzeltelim. Eksi ile eksiyi çarptım artı düşmanım düşmanı dostum. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi olacak. Şurası da eksi 210. Bunu daha hızlı işlemleri 210'u bulmak için mesela 42 ile 5'i alt alta yazıp çarpmam lazım normalde. Burada ne yapabiliriz? Eksi 7 ile eksi 6'yı çarpmam. Eksi 6 ile eksi 5'i çarparım. Yani eksi 6 ile eksi 5 çarparsam artı 30 gelecek. 6 kere 5 30. Burada bir de eksi 7 var. 7 kere 3 21.
Bir de 0'ı koydum. Eksi 210. Bu şekilde bulabilirsiniz. Yani çarpmanın değişme özelliğinden de faydalanabiliyoruz yerleri değiştirirken. Burada aslında birleşme özelliği gibi oldu. İlk iki sayıyı çarpıp son sayıyı çarpmakla son iki sayıyı çarpıp ilk sayıyı çarpmak aynı şey diyebiliriz. Devam ediyorum. Evet, burada da harflere gelen ifadelerin karşılığını soruyor. Ve bunu bulmak için hangi özellik olduğunu hatırlıyorum. Hatırlayın, oklar geliyordu yukarıdan. Parantez içinde çıkarma işlemi var. 12 dışarıda çarpma işlemi. O zaman burada dağılma özelliği var. 12 çarpıyor A'yı yazdım. 12 çarpı A. Eksi 12 ile 4 çarpılıyor. 12 çarpı 4. Şimdi ben burada 12 çarpı A yazan yer 60'a eşit olduğunu biliyorum. Sonra 12 çarpı 4 yazan yerinde B'ye eşit olduğunu biliyorum. Bakın ortadaki işaretler bile aynı. O zaman burada işlemleri yapalım. 12 ile kimi çarparsam 60 olur. 60'ı 12'ye bölebilirsiniz ya da direkt sayılardan 2 ile kaçı çarparsam sonu 0 ile biter? 5'i. 12 ile 5 çarptığınızda 60 geldiğini görüyorsanız A eşittir artı 5 geldi. Aynı mantık diğer kısma baktığım vakit burada da B 12 çarpı 4'e eşit değil mi? B eşittir 12 çarpı 4. 12 ile 4'ü yanında çarpabilirsiniz alt alta. B eşittir 12 çarpı 4'ten 48 gelecek. Hemen sonraki sorumuza geçelim. Aynı mantık. Bu sefer A ile 6'yı çarpmışım. Sonra araya toplama işareti girecek. A ile B'yi çarpmışım. Yani çarpma işleminin toplama üzerine dağılma özelliği. Burada da A ile 6'yı çarptığımda A çarpı 6 eksi 12'yi vermesi lazım. İlk yazılan sayı. Sonra toplama işareti varsa buradaki 10 da A ile B'nin çarpımı olmalı. Sırayla yazalım. A ile 6'yı çarptığım vakit cevap 12 geliyorsa ama eksi 12 geliyor. İşarete dikkat. Ben kimle kimi çarparsam eksi çıkıyordu. 6 sayısı pozitif. Artı ile neyi çarparsam eksi çıkar? Eksiyi. O zaman A'nın eksi olduğunu buldum. A eksi. 6 kere kaç 12? 2. A'yı eksi 2 bulduk. Sonra bu son kısma geliyoruz. A çarpı B 10'muş. Ben A çarpı B'nin 10 olduğunu biliyorsam A eksi 2 hemen parantez içinde eksiyi yazayım. Bu arada negatif sayıları parantez içinde yazıp işaretleri karıştırmamaya Gayret gösterelim. Artı sayıları yazmasak da olur. Eksi 2 ile neyi çarparsam artı 10 çıkar? Eksi ile eksinin çarpımı artıydı. O zaman B'nin işareti eksi. 2 ile kaçı çarparsam 10 çıkar? 2 ile 5'i çarparsam 10 çıkar. O zaman B de eksi 5'miş. Devam ediyorum. Videoları durduruyorsunuz. Çözümü yaptıktan sonra anlamadıysanız tekrar videoyu izliyoruz. Yine anlamıyorsak yorumlar kısmına mutlaka belirtin. Onlara yönelik size dönütler vereceğiz. Evet, bir sonraki sorumuzda harflerin yerine sayıları yazmam isteniyor. Burada x gördüğüm yere 10, y gördüğüm yere eksi 2, z gördüğüm yere eksi 5 yazıp işlem yapacağım. Demin bize direkt verdiği soruyu burada birazcık zorlaştırıyor. Yani sayıları biz yerine yazarken işaretlerden hata yapmamamız lazım. Her şeyi aynen yazıyoruz. Y sayısı eksi ya. Bu parantez soruda vardı. Bir de y için parantez açacağım. Eksi 2 artı z de eksi sayı yine eksi 5. Bir de buradaki parantezi kapattık. Toplama işlemi var. Önce toplama yaparım. Eksi ile eksi bir sayı topluyorsam eksi çıkar. 5 artı 2 7. Sonra 10 buradaydı. Çarpı 10 çarpı eksi 7'den artı ile eksiyi çarptım. Cevap eksi 70 gelecektir. Devam edelim. Bir sonraki kısımda bu sefer yerlerine yine yazdığımızda z eksi 5 dışarıda eksi sayı parantez çarpı x 10'du. Eksi y eksi 2. Şimdi burada dağılma özelliğini yapabiliriz ama gerek yok. Bize direkt sonuç sorduğu için en pratik yoldan ilerliyorum. Burada bakın artık yavaş yavaş çıkarmayı düzeltmeyi üstünde göstereceğim. Ben burada 10 eksi eksi 2 idi. Buraları ne yapıyorum? Burası artı olsun, burası da artı olsun diyorum. Tekrar yazmadım. 10 artı artı 2. 10 artı 2 direkt 12 gelir. Artı 12 tabi. Eksi 5 ile çarpıldığı takdirde sonucumuz eksi 60 çıkacaktır. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuzda x çarpı y demiş. X 10'du. Y de eksi 2 olduğu için parantezli yazdım. Eksi x 10'du çarpı z eksi eksi olduğu için parantezli yazdım. Önce çarpma işlemleri yapılıyordu. Hemen onu da bir gösterelim. Önce çarpma burası. Sonra burası. Yani parantez de koyabilirsiniz. Ondan sonra çıkartma yapacağız. Tuzağa düşmemek için. 10 ile eksi 2'yi çarptım. Ve 10 ile eksi 5'i çarptım. 10 çarpı eksi 2 eksi 20 gelir.
10 çarpı eksi 5 eksi 50 gelir. Sonra ortadaki çıkartma işareti geldi eksi. Ben çıkartma işlemlerini toplama işlemine dönüştürerek yapıyorum diyordum. Çıkartmayı toplama yaptıysam bu sayının işareti değişecek. Artı 50. 20 lira borcum var, 50 lira param var. Ya da 1 artı 1 eksi ise çıkartma yaparım. 50 eksi 20 30. Büyük olan işareti olur artı da diyebilirsiniz. Hemen sıradaki sorumuza geçelim. Burada mutlak değerler mevcut. Mutlak değer içerisindeki sayıları çarpmak isteniyor. Şimdi mutlak değer bize sayıyı pozitif yap demekti. Ben bu sayıyı o zaman artı 12 olarak yazacağım. Direkt 12 yazsam olur mu? Olur. 5 de pozitif sayı zaten yine pozitif çıktı. Eksi 1 de pozitif sayı 1 çıktı. Hepsi çarpı bakın. Eksi 3 3 çıktı. Hepsi mutlak değerde olduğu için çıkarttım. Hepsi artı sayım pozitif çıkacak. Sonra gerisi çarpma işlemi. 12 ile 5'i çarparım. 60. 1 ile 3'ü çarparım. 3. 60 ile 3'ü çarparım. Cevap 180 gelir. Artı 180. Eğer burada toplama çıkartma olsaydı yine öncelikle çarpma bölmeler bitecekti ama hepsi çarpma olduğu için işlemi bitirdik. Evet, bu soruda mesela dikkat etmemiz lazım. Burada bir çarpma işlemi var. Burada mutlak değer yok. Burada çıkartma var. Burada çarpma var. Yani önce çarpmalar yapılacak. Sonra çıkartma yapılacak. Şimdi bu çarpmaları yapacağımı gördüğüm için öncelikli olarak çarpma yapılacak yerle şöyle yuvarlak içine alayım. Kafam karışmasın diyorum. Bunları yaptıktan sonra çıkartmayı yapacağım. Siz de sorunun ilk kısmında, ilk safhasında bunu düşünürseniz ileride hata yapmazsınız. Ama mutlak değerler var. Mutlak değerleri hemen çıkartıyorum. Eksi 4 dışarı çıktı. Artı 4. Mesela burada artı eksi karışabilir diye artıları yazabilirim. Direkt 4 yazsam da yanlış değil. Çarpı eksi 1 sayısı mutlak değer içinde olmadığı için normal eksi 1 olarak yazıldı. Sonra mutlak değer içinde eksi 2 var. Artı 2 diye çıkar. Mutlak değer içinde eksi 3 var. O da artı 3 diye çıkar. Mutlak değer içerisindeki sayıyı pozitif çıkartıyor. Eksi de olsa artı de olsa. Sonra biz çarpmaları önce yapacaksak artı ile eksiyi çarptım. Eksi 4 kere 1 4. Burada da artı ile artıyı çarptım. Artı. 2 kere 3 6. Sonra ortadaki çıkartma işareti geldi. Çıkartmaları biz tekrar yazıp yapabiliyorduk. Çıkartmayı toplama yaptım. Çıkarmanın yanındaki 6'nın işaretini de eksiye dönüştürdüm. 4 borcum 6 borcum ya da eksi 4 ile eksi 6'yı topladım. İkisi de eksi olduğu için cevap eksi çıkacak. 4 ile 6'yı topla yaz. Sonuç eksi 10 gelecektir. Evet, bu soru önemli sorularımızdan. Bu soruya birazcık fazla vakit ayırabilirsiniz çözüm esnasında. Videoyu durdurup çözmeye çalışın. Sonrasında çözümü izleyelim.
K ile M birer tam sayı. Tam sayı biliyorsunuz virgül 3,5, 4,5 gibi sayılar değildi ama eksi 5, eksi 6, işte artı 30 gibi tam çıkabilecek sayılardı. Bu mantıkla bize diyor ki bu aralıktaki K ve M değerlerinden K çarpı M'nin alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulalım. Normalde en büyük çıkması için K ve M'yi en büyük, en küçük çıkması için de K ve M'yi en küçük seçmem lazım. Ama bu dediğimiz şey her sayıyı pozitif olarak algılarsak doğru olur. Bakarsak burada K eksi 7 ile eksi 3 arasında, M de 0 ile 5 arasında. O zaman benim bir sayım eksi, bir sayım mutlaka artı olacak. Eksi ile artıyı çarptım eksi oluyor. O zaman sayı büyürse eksi yönde büyüyeceği için küçülüyor olacak. Kafa karışabilecek. O yüzden bu tarz sorularda eksi artı işin içine giriyorsa K en küçük kaçtır onu buluyoruz. K en az eksi 7 ile eksi 3 arasında bakın küçüktür olduğu için bu aralıktaki sayılara bakıyorum. Eksi 3'ten sonra eksi 4, eksi 5, eksi 6 gelir ama en az dediği için eksi 6'yı alacağım. Yani asansörde eksi 4 mü daha aşağıda, eksi 6 mı? Eksi 6. O yüzden en az eksi 6. K'nın en fazlası değeri ne olur? Eksi 4 olur. Burada K en fazla en azı bulduk. Aynı şeyi M için de bulalım. Hatta buraya M maksimum diyelim çocuklar. Maksimum M değerimiz 4. Minimum M değerimiz 1 artı 1. Biz çarpımının en büyük olmasını, en küçük olmasını istiyorsak burada sırayla ben çarpacağım. Direkt görebiliyorsanız tabii onu da alabiliriz ama direkt kafadan çarparsak karışabiliyor. K eksi 6 olduğu takdirde M 4 olduğu takdirde çarptım. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi 6 kere 4 24. Hepsini yazıyorum. Sonra en büyük mü en küçük mü diye bakacağım. Yine eksi 6'dan devam edelim. Eksi 6 ile bu sefer M'nin en küçük değeri 1'i çarpıyorum. Burada aradaki 2'yi 3'ü tek tek çarpmıyorum. Çünkü en büyük en küçük sorularında uç noktalar önemli olacaktır. Siz de o şekilde emin olmak istiyorsanız sadece uç noktaları tek tek yazın. Zaten buraları birazcık hızlandırdığımız vakit direktman eksi 6 ile hangisini çarpsam en küçük en büyük oluyor bakıp siz sayılar arasından seçeceksiniz. Ama burada biz uç noktaları tek tek çarpalım. Eksi 4 ile 4'ü çarpsam cevap eksi 16. Eksi 4 ile artı 1'i çarpsam cevap eksi 4 gelecek. Burada en büyük hangisi? En büyük. Bakıyorum negatif olduğu için pozitife göre ters düşünüyorum negatifte. Yani sıfıra en yakın olan hangisi burada? Ya da burada yerin altında atıyorum maden arıyoruz. Kaç metre aşağı indik? Kaç metre yukarıdayız? 4 metre aşağı inmek en yukarıda olacağımız safha. O yüzden en büyük sayımız eksi 4 gelecek. En küçük sayımız da Eksi 24 gelecektir. Sonra bunları en son topla çıkart ne diyorsa dediği sırayla yapabiliriz. Evet, son olarak K ile L birer tam sayı olmak üzere K artı L toplamının alabileceği en büyük en küçük değeri bulalım diyor. Hemen sorunun köküne geldim. K çarpı L'nin 12 olduğunu söylüyor. Şimdi K ile L'yi çarptığımda cevap 12 geliyorsa bu soru da zor bir soru. Dikkatli çözmeye çalışalım. Kaç kere kaç 12? Onu bulmaya çalışacağız. Kaç kere kaç 12'dir? En küçük sayıdan başlıyorum ben. Sayı atlamak adına 1 çarpı 12 olur. 2 çarpı 6 olur. 3 çarpı 4 olur. Bir sonraki aşama 4 çarpı 3 aynı sayılara döneceği için yazmıyorum. Çünkü toplama aynı. 3 ile 4 ile 4 ile 3. Bunları ben toplarsam K artı L 1 artı 12'den 13. Aynı şekilde 2 ile 6'yı toplarsak 2 artı 6'dan 8. 3 ile 4'ü toplarsam 3 artı 4'ten 7 gelecektir. En büyük 13, en küçük 7 deyip işi bitirebiliriz. Ama burada tuzağa düşmüş oluruz. Çünkü tam sayıların bir negatif kısmı var, bir pozitif kısmı var. Yani negatif kısımdaki ve pozitif kısımdaki sayılara göre sonuca gideceğiz. O zaman biz negatif kaç kere kaç 12 olur? Eksi ile eksiyi çarpsam artı oluyor. Düşmanımın düşmanı dostum, artı 12. O zaman aynı sayıların eksi 1 ile eksi 12 ile çarpımı olur. Eksi 2 ile eksi 6 ile çarpımı olur. Eksi 3 ile eksi 4'ün çarpımı da olur. Bunları topladığımız takdirde eksi 1 ile eksi 12'yi topladım. İşaretler aynı olduğu için eksi 13 gelecek. Dikkat edin. 1 ile 12 topladığımda da 13'tü. Yani 1 borç, 12 borç, 13 borç ediyor. 1 param var. 12 para daha kazandım. Topladım. 13 para ediyor. Artı eksi aynı çıkacak o zaman sonuçlar. Bu şekilde toplayarak devam ediyoruz. En büyük, en küçük değeri eksiler işin içine girdikten sonrasında bakmam gerekiyor. Evet, şimdi buradaki sayılara çıkan sonuçlara baktığımda en büyük hangisidir? Pozitiflere bakmam lazım. En büyük sayımız 13 gelecek. Peki en küçük sayımız hangisidir? 13 geldi burada. En küçük sayımızı eksilerde en küçük olan hangisi? Eksi 13 gelecek. Mesela eksi 7 daha büyük sayı. Sıfıra daha yakın olduğu için. O zaman en küçük değeri de bulduk. Eksi 13 olarak. Biz burada eksili kısmı düşünmezsek soruyu eksik tamamlayacaktık.
Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste çarpma işleminin sayı doğrusunda gösterimi, modellemesiyle devam edeceğiz. Yorumlarınızı ve anlamadığınız kısımları mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka dostlarınızla paylaşın. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.